Bir Haber TV'nin değerli izleyicileri, ben Sevim Korucuoğlu, tekrar karşınızdayım. Bu haftaki konuğum Ankara Kulübü Başkanı Sayın Metin Özaslan. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk Sevim Hanım. Teşekkür ediyorum. Bir Haber TV'ye yayın hayatında başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Aynı zamanda sizin programda, Toplumsal Yaşam programında da uzun ömürler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Sizin olduğunuz her yerde güzellikler vardır. Çok güzel programlar yapacağınıza ve uzun yıllarda bunun devam edeceğine de yürekten inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Başkanım, öncelikle Ankara Kulübü'nün kuruluş amacını sormak istiyorum ben. Hepimizin de bildiği gibi Ankara Kulübü Atatürk'ün kurduğu bir kulüp. Ama Atatürk bu kulübü kurarken neyi düşünmüş olabilir? Neden kuruldu? Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Bu konuda bize biraz aydınlatırsanız çok sevinirim.
Tabii Atatürk Ankara Kulübü'nün Seymenlik geleneğini yaşatın, 27 Aralık Kızılcagün ruhunu yaşatın talimatıyla kurduruyor. Bizim atalarımız Seymenler, milli mücadele kahramanı Ankaralılardan böyle bir talepte, dilekte ve hatta talimatta bulunuyor. Onun talimatı üzerine Ankara Kulübü Derneği kuruluyor. 1919 27 Aralık'la birlikte Atatürk'le Seymenler, Ankaralılar omuzdaş oluyor. Bu hiçbir zamanda o nasıl diyelim sıkı bağlılık hiçbir zamanda gevşemiyor. Her durumda, her koşulda Ankaralılar, Seymenler Atatürk'ün yanında oluyor ve destek veriyorlar.
Yani bir nebze Ankara Kulübü'nün manevi hemşerilerinden aynı zamanda kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi şöyle aslında 27 Aralık 1919'a kadar Atatürk ve arkadaşları şöyle bir algı var. Yani saray çevresinde İstanbul'da işgalciler tarafından Anadolu'da gezinen asi, hayalperest bir takım subaylar algısı var. Ama Ankara'ya gelince iş değişiyor. 27 Aralık 1919'da binlerce seymen, silahlı, atlı, savaşa hazır, tamamen kuşanmış durumda. On binlerce sivil halk Ankara'da Atatürk'ü karşılıyor. Ve bu büyük bir halk desteği. O günden sonra Atatürk'ün tüm dünyadaki algısı değişiyor. Artık yegane şekilde Türk milletinin temsilcisi oluyor. Üstelik tüm mazlum milletlerin de takip ettiği, izlediği bir lider durumuna geliyor. Adeta onların da sözcüsü durumuna geliyor. Bu büyük bir halk desteği. Gerçekten Ankaralılar, Seymenler 27 Aralık 1919'da etten duvar örüyorlar Atatürk'ün arkasında. O günden sonra durum değişiyor. Yani Atatürk algısı açısından da durum değişiyor. Ankara artık milli mücadele merkezi oluyor. Mazlum dünyanın kalbi oluyor. Kurtuluş Savaşı'nın karargahı oluyor. Daha sonra da Türkiye Cumhuriyeti'nin şanlı başkenti oluyor. Dolayısıyla bu karşılama, bu tören çok çok önemli.
Kızılca Gün diyorsunuz.
Atatürk'e verilen bu destek böylesine karanlık bir dönemde ki o dönemlerde her türlü düşünce var. İşte mandacılık var, muhipçilik var, teslimiyetçilik var. Aynı zamanda Anadolu'da birçok da ihanet kalkışmaları var, isyanlar var. Onun içerisinde bir şehir komple binlerce seymen silahlı yani milisle, aynı zamanda o binlerce sivil halkla bir liderin ki kendi tabiriyle hiçbir selahiyetim yok, sade bir vatandaş iken beni böyle karşılaştınız diyor.
Karşı.
Bu büyük bir şey. Halk desteği olunca her şey değişiyor. Ki o günkü basit bir karşılama da değil. Biz ona Kızılca Gün diyoruz. Ankaralılar, Seymenler Kızılca Gün diyoruz. Kızılca Gün binlerce yıllık bizim tarihimizde ancak ve ancak yeni liderlerin seçildiği, yeni devletin kurulduğu, bağımsızlığın ilan edildiği günlerdir. Yani bir dönemin, karanlık bir dönemin kapanıp yeni bir, aydınlık bir dönemin alacakaranlığı tam vaktidir Kızılca Günler. O gün, yani binlerce yıllık tarihimizde bunun benzerleri vardır. Benzer devlet ritüelleri vardır. Onun da zaten Kızılca Gün'ün içerisinde büyük seymen alayı dizilir. Seymenler toplanır. Onların da ayrı ayrı işte sinsindir, tuğ törenidir, sancak dikme törenidir.
Evet.
Daha sonra seymen dizilmedir. Hepsi gerçekleşerek o gün geleneksel olarak devlet kurma törenimizle, lider karşılama, baş seçme törenimizde gerçekleştirmiş olduk. O yüzden Atatürk bunları bildiği için Ankaralılar, Seymenler o gün bir tören yaptılar. Bu basit bir karşılama töreni değil. Tüm dünyanın, ki Ankara'da o zaman İngiliz askerleri var, istasyonda, gar binasında, Fransız askerleri var İttihat Terakki binasında, birçok ajanlar var.
Evet. Evet.
Tüm dünyaya servis ediyorlar aynı zamanda neler olduğunu. Böyle bir galeyan, böyle bir karşılama olunca artık Atatürk gerçekten de bir lider, Türk milletinin lideri ve mazlumların takip ettiği bir lider durumuna geliyor.
Kahramanları, evet.
O yüzden Atatürk için bu unutulacak bir şey değildir. O geleneği yaşatın. Seymenlikle birlikte Kızılca Gün geleneğini yaşatın. 27 Aralık 1919'u unutturmayın talimatıyla bizim atalarımızdan bir talepte bulunuyor. Onun üzerine Ankara Kulübü Derneği kuruluyor.
Anladım. Metin Bey, Atatürk Kızılca Gün'de o karşılaşmadan sonra mı acaba başkent Ankara'nın başkent olmasını düşündü veya kafasından geçirdi? Çünkü çok ciddi anlamda çok güzel bir karşılama ve üstelik askeri bir karşılama. Türk geleneğine göre baktığımız zaman büyük liderlerin, önderlerinin karşılandığı bir tören biliyoruz. Ondan
Yani o bir karşılama töreni değil, bir seymen dizilme töreni. Ancak ve ancak Kızılca günlerde, yani yeni devletin ilan edildiği, bağımsızlığın ilan edildiği, yeni liderin seçildiği günlerde düzenlenen bir araya binlerce seymenin gelmesi bir törenle olur bu.
evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Birçok ritüel, keşke zamanımız olsa bunu anlatabilsek.
Ritüel.
Büyük bir ritüel, seymen dizilme töreniyle olan bir gün ve bir devlet kurma törenidir.
Hı hı.
Bir baş seçme törenidir bu. O bakımdan çok kıymetlidir.
Bu acaba bu mu Ankara'yı başkent yaptı?
Bu onlardan birisi. Ama şu var tabii, Atatürk'ün çocukluktan itibaren kafasında bir Ankara imajı var. Niye Ankara imajı var? 19. yüzyılın sonlarında Osmanlı aydınları, devlet adamları, askerleri bir Ankara Cumhuriyeti tartışıyorlar.
Evet.
Ankara Cumhuriyeti tartışıyorlar. O yoğun rejim tartışmaları içerisinde son dönemde bu tarz siyasi tartışmalar çok yoğunlaşıyor. Çünkü devlet elden gidiyor. Balkanları kaybetmişiz. Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki parçası gitmiş.
Evet. Parçalanma dönemi.
İstanbul'a kadar düşman orduları birkaç defa gelmiş. Önce 93 Harbi'nde 1877-78 Ruslar gelmiş.
Hı hı.
Ardından 1912'de Bulgarlar gelmiş. Çatalca'ya, Yeşilköy'e kadar dayanmışlar ve tüm Balkanları biz kaybetmişiz, Kafkasları kaybetmişiz. Gayrimüslim coğrafya gitmiş. Aynı zamanda İslam coğrafyasında, Orta Doğu'daki milletler de İngilizlerin, Fransızların kışkırtmasıyla onlar da kendi milli devletlerini kurma sürecine girmişler ve kurmuşlar.
Evet. Veya başka sömürgeye.
1924 yılında Yunus Nadi Bey ile Atatürk mülakat Var.
Hı hı.
Yani Yunus Nadi Bey, Cumhuriyet Gazetesi başyazarı, bu mülakat ilk sayısında da yayınlanıyor.
Sahibi. Hı hı.
Ankara'yı neden seçtiniz konusu. Burada nedenleri çok net bir şekilde anlatıyor. Coğrafi neden önemlidir diyor ama ben Ankara'yı coğrafya kitaplarından öğrenmedim diyor.
Hı hı.
Tarih kitaplarından öğrendim ve Cumhuriyet Merkezi olarak öğrendim. İşte 19. yüzyılın sonundaki Ankara Cumhuriyeti tartışmaları içinde Atatürk büyüyor. Çocukluğu, gençliği o dönemlerde geçiyor. Bir Ankara Cumhuriyeti'ni tartışıyorlar. Osmanlı aydınları devleti kurtarmak için ya da elde kalan, geride kalan parçayı kurtarmak için en uygun siyasal rejimi araştırıyorlar ve bunun da entelektüel tartışmasını yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ankara Cumhuriyeti tartışması da orada var. Bu bir Ankara Ahiler Devleti tartışması. Sadece Osmanlı aydınları da değil, o dönemde ikinci Enternasyonel de Ankara Cumhuriyeti'ni, Ankara Ahiler Devleti'ni tartışıyorlar.
Hı hı.
İkinci Enternasyonel'de 1896 2016 yılları arasında 20 yıllık dönemde o da dünyada korporatist, dayanışmacı, solidaristik bir devlet var mı tartışmaları içerisinde Ankara Ahiler Devleti gösteriliyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü Ahiler Devleti tamamen paylaşım esasları üzerinde kurulu, seçime dayalı, demokratik esaslar üzerine kurulu.
Hı hı.
Kadın erkek ahilik sistem böyledir. Kadın erkek eşittir.
Eşit. Hı hı.
Bunun gibi birçok özellikleri olan bir dayanışmacı bir devlet. O yüzden dünya sosyalistleri ikinci Enternasyonel'de Ankara Cumhuriyeti, Ankara Ahiler Devleti'ni tartışıyorlar.
Hı hı.
Atatürk bu tartışmaları da izliyor.
Evet.
Dolayısıyla kafasında çok genç yaşlardan itibaren, ki kendisi de bir cumhuriyetçi, cumhuriyetçi olduğu için okul hayatında, askeri okullarda, meslek hayatında fişlenmiş Atatürk. Atatürk Fransız aydınlanmacılarında okuyor, ansiklopedistleri okuyor, Rousseau'yu okuyor, işte Toplum Sözleşmesi'ni, efendime söyleyeyim, Montesquieu'yu okuyor, Erkler Ayrılığını, bunların hepsini okuyor ama kendi topraklarında da Anadolu'da da bir cumhuriyet tartışılıyor.
Evet. Evet.
Bir cumhuriyetin yaşamış olduğu bir Ankara tartışılıyor. Yani sıkı bir cumhuriyetçi olarak onu unutmak mümkün değil.
Evet.
Yunus Nadi Bey ile olan mülakatta onu söylüyor. Ben coğrafya kitaplarından öğrenmedim diyor. Tamam, coğrafya önemlidir.
Evet.
Coğrafya hatta kaderdir. Ama coğrafya kitaplarından öğrenmedim. Tarih kitaplarından öğrendim diyor. Bu çok önemli bizim için, çok kıymetlidir. Ve Ankara'nın başkent seçilmesi fennidir diyor. Yani bilimseldir diyor.
Evet.
Bilimseldir çünkü kökünde cumhuriyet var. Yeni bir rejim kuracaksınız. Bu saltanatı kaldıracaksınız. Hilafeti kaldıracaksınız. Halk iradesine dayalı yeni bir rejim. Bunu eski rejimin kurumlarının, kültürün olduğu yerde Başkenti kurarak yapamazsınız. Onu yaşatabilecek en iyi sosyolojik ortamı, sosyolojik iklimi bulmak durumundasınız. O bakımdan Atatürk hem iyi bir zamanlama ustasıdır hem de iyi bir zemin ustasıdır. Ankara geçmişinde kökünde Cumhuriyet olduğu için 14. yüzyıllarda, 13. yüzyıllarda Atatürk'ün hep zihninde yer almıştır.
Hı hı.
Dolayısıyla Cumhuriyet'in de müellifi olan Atatürk aynı zamanda Ankara'nın da başkentliğinin ve öncesinde de milli merkezliğinin müellifi olmuştur. Bu da nedenlerden birisi Yunus Nadi Bey'le yaptığı bir ikinci neden de Ankaralıların milli mücadele ruhu. Ankara'ya mandacılar girememiş. İzin verilmemiş hiçbir şekilde.
Evet.
Ankara'ya muhipçiler girememişler. Etrafında birçok şehirler isyan içerisinde. Hatta Osmanlı çevre şehirleri Ankara'ya baskı kurmak için oralardan asker toplamaya çalışıyor. İşte Vali Muhittin Paşa var o dönemlerde.
Hı hı.
Ankaralılar Vali Muhittin de tutukluyorlar. Kendi valilerini Sivas'a.
Ankaralılar sömürgeyi kabul etmiyor.
Yani bunlar yani şey diyor Atatürk yine o mülakatta millet diyor tesmim olunurken, ülkenin her bir tarafında millet tesmim olunurken, yani zehirlenirken diyor farklı düşüncelerle Ankaralılar bir an dahi memleketin gerçek kurtuluşu hakkındaki inançlarından vazgeçmemişlerdir.
Hı hı.
Yani Ankara o anlamda bir kale olmuştur kuvvacılar için.
Anladım.
Milli mücadele 27 Aralık'la birlikte zaten etten duvar örmüştür Ankaralılar. İlelebet o bağlılıklarını devam ettirmiştir. Bir neden olarak da Ankaralıların milli mücadele inancı, Kurtuluş Savaşı'ndaki en çok şehit Ankara'dandır.
Şehit, evet, desteği diyorsunuz.
Yani benim babaannemin 4 tane erkek kardeşi, 4'ü de Kurtuluş, birçoğu çocuk yaşta bunların, 18 yaşının altından küçük.
Evet.
Bunların kayıtları da yok. Düşman gelmiş Polatlı'ya, Haymana'ya, buralarda nasıl oturacaksın?
Evet.
Eli silah tutan gitmiş. Yani bazı fotoğraflar var. Özellikle Yunanların arşivlerinde yerlerde yatıyor bizim askerlerimiz değil, köylüler yatıyor.
Evet.
Yani askeri üniforma yok.
Ya profesyonel bir asker değil.
Yaşlılar var, çocuklar var. Bunlar ellerinde tek kırma tüfeklerle işte köylüler.
Hı hı. Sivil savunmaya geçmiş Kurtuluş Mücadelesi.
Köylüler. Ve bugün halen daha toprak kazıldıkça şehit fışkırıyor. Bugün kazılıyor ve sürekli şehit çıkıyor.
Evet.
Şehit mezarları çıkıyor. Bunlar gömülmüş oraya olduğu yere Polatlı Haymana olduğu gibi bizim şehitliğimiz.
Evet. Yani Atatürk'ün aslında bu kurtuluş mücadelesini başlattığı yıllarda Ankara'nın başkent olmasını kesin kafasında Vardı diyorsunuz.
Tabii yani 27 Aralık 1919'da Ankara zaten milli merkez durumuna geliyor ama aynı zamanda fiili başkent de oluyor.
Ben Hı hı. Anladım.
Cumhuriyet ilan edilmeden 16 gün önce Ankara başkent ediliyor. Bir de bu çok manidardır, çok önemlidir.
Değil mi? Evet. Doğru diyorsunuz.
16 gün sonra Cumhuriyet ilan ediliyor. Dünyada yani bir rejimi belli olmayan bir ülkenin başkenti oluyor Ankara.
Evet. Evet.
Cumhuriyet için de önemli.
Evet. Çok doğru.
Ankara önemli bir basamak. Önce Ankara'yı merkez olarak belirliyorlar. Atatürk ve arkadaşları İsmet İnönü ve sonrasında da 16 gün sonra da Cumhuriyet ilan ediliyor.
Hı hı. Ben Metin Bey bir şey daha sormak istiyorum. Ankara köklü ahilik geleneğinden gelme. Hatta şunu da söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Ahilik geleneği Ankara'dan yayılma ülke diyebilir miyiz? Yani peki bu ahilik geleneği bugün sürdürmek adına veya bununla ilgili Ankara Kulübü'nün çalışmaları var mı?
Yani şöyle diyebiliriz. Ahilik Anadolu'yu aslında yurt yapan, imar eden, Anadolu'da göçmenleri, Türkmenleri yerleştiren, şehirlere yerleştiren bir büyük bir kuruluş.
Paylaşımcı.
Ama bunun en önemli merkezi Ankara.
Evet.
En güçlü olduğu merkez Ankara. Yoksa Anadolu'nun her yerinde ahiler var.
Hı hı.
Balkanlar'da var, Kafkaslar'da var. Ahilik büyük bir teşkilatlanma. Başında da milli filozofumuz Ahi Evren var. Gerçekten de önemli bir milli filozoftur.
Evet.
Yani onun yaptıkları, başardıkları ancak bir dehanın yapabileceği bir iştir.
Hı.
İşte göçlerle gelen Türkmenler var Orta Asya'dan, Horasan'dan, Maveraünnehir'den. Bunların bazıları çok iyi sanatkar, çok iyi esnaf, çok iyi zanaatkar ama bu göç süreci bazen 50 yıl, 100 yıl hiç kimsede sanat kalmıyor. Zaten büyük çoğunluğu da göçebe.
Yani asimile oluyor. Evet.
Göçebe. Dolayısıyla çobanlaşıyorlar.
Evet.
Anadolu'ya gelmiş büyük kitleler var, Türkmen kitleleri var. Anadolu'da kimler var? Şehre hükmedemeyen ülkeye de hükmedemez. Şehire yerleşmen lazım.
Evet. Evet.
Şehire yerleşebilmek için esnaf, zanaatkar, tüccar kesimiyle oralara girmen lazım. Ama bu Anadolu'daki şehirlerde de kimler var? Dünyanın en yetenekli zanaatkarları olan Ermeniler var, Rumlar var.
Evet.
Dünyanın en yetenekli tüccarları olan Museviler var.
Evet.
Bunlarla nasıl rekabet edeceksin? Öyle bir ekonomik model kuracaksın ki ahilik sistemi, öyle böyle rekabetçi bir model olacak ki onlarla rekabet edeceksin. İşte onu Ahi Evren, bizim milli filozofumuz başarıyor.
Hı hı.
Evet.
Sadece bunu da değil, Yani bugün modern ekonomideki birçok kavramı o zaman Ahi Evren hem teorik olarak risalelerinde yazıyor hem de uygulamaya geçiriyor. Mesela bugün dünyada ne tartışılıyor? Uzmanlaşma, iktisat dediğimiz bilim toplumsal iktisadi iş bölümü üzerine gelişiyor.
Evet. Hı hı. Uzmanlaşma.
Bunu yüzlerce yıl önce Ahi Evren uzmanlaşmanın öneminden bahsediyor. O yüzden uzmanlık grupları halinde tüm esnafları, zanaatkarları bunları dernek altında topluyor. Sonra her birini arastalara yerleştiriyor.
Evet.
Her bir arasta çarşı, işte Saraçlar Çarşısı arastası, efendim Semerciler arastası.
Evet. Evet.
Buralar birer aynı zamanda mesleki okul durumunda. Bugün dünyadaki kalkınma literatürü bunu cluster diye, küme diye tartışıyor. Pozitif dışsallıklar halen daha en dinamik kalkınma teorisi tartışmaları bu çerçevelerde.
Aa, evet.
Yaşam boyu eğitim gibi, standartlar gibi
Evet.
birçok sistemi Ahi Evren ekonomik rekabet üstünlüğü sağlayacak şeyi yüzlerce yıl önce, bundan 8-9 yıl önce uygulamaya geçiyor.
Uygulamaya geçirmiş bile diyorsunuz.
Üstelik kazancı adil paylaşma gibi bir toplumsal dayanışmayı da esnaf kalite için rekabet ediyor.
Evet. Evet.
Kendini ispat etmek için ustasına, tüm topluma yanlış yapan zaten düşkün ilan ediliyor.
Uzmanlaşma olunca.
Bir sermaye temerküzü diye bir gücü de yok. O yüzden biz kapitalizme geçmede problem yaşadık. Çünkü bizim esnafımız, zanaatkarımız en iyisini üretmeye, daha çok para biriktirmeye, daha çok sermaye biriktirmeye odaklı olmadı.
Evet.
Kapitalizmin motoru budur zaten, sermaye temerküzüdür.
Evet.
O yüzden oraya odaklı olmadı. Kendini ispat etmeye odaklı oldu. Düşkün olmamak için, işte eşeğe ters bindirilip pabucu dama atılmasın diye.
Aa, evet.
Ve kazandığının fazlasını işte akşam zaviyelere götürdü esnaflar. Sandığa koydular. O sandıktan da yoksula, işte yolculara, işte müşküllere gitti ki yani yolcular, misafirler çok makbuldü.
Düşkünlere, evet. Yetime.
Ahiler misafir ağırlamak için birbirleriyle yarışırlardı.
Evet.
Her türlü ihtiyaçlarını 3 gün boyunca hiçbir ücret almadan tüm yolcular. O yüzden Anadolu'da büyük bir misafirperverlik kültürümüz var. Bu ahilikle gelen. Yani saymakla bitmeyecek özellikleri var. Akşam da işte medeni bilgiler, yani kolay tam zamanlı eğitim dediğimiz ömür boyu eğitim.
Evet.
Gündüz akşama kadar işte yamak,
Çalışıyorsun.
Çırak, kalfa, usta ilişkisi çerçevesinde atölyelerdesin, dükkanlardasın ama akşam da zaviyelere gidiyorsun. Orada da eğitim görüyorsun.
Evet.
Ne eğitimi görüyorsun? Medeni bilgiler eğitimi görüyorsun. Saz çalmayı öğreniyorsun, oyun oynamayı öğreniyorsun, muhabbet etmeyi öğreniyorsun, konuşmayı öğreniyorsun, dert anlamayı anlatmayı öğreniyorsun, dert dinlemeyi, sofraya nasıl oturulur, çorba kaşık nasıl sallanır, bunları öğren, tüm medeni bilgileri öğreniyorsun.
Toplumda nasıl hareket etmeyi? Evet. Evet.
Yani böyle bir sistem, bütünüyle insanı kavrayan ve bütünüyle ahlaklı, kamil insan yapmaya. O yüzden İkinci Enternasyonel bu sistemi tartışıyor.
Topluma kazandırma amaçlı baktığımızda.
Bunun ahlaki, kültürel boyutları da var ama Ankara'da hiçbir yerde olmayan diğer boyutları da var.
Evet.
Dördüncü, beşinci diyoruz. Siyasal ve idari ve askeri boyutlar Ankara'da devreye giriyor.
Evet.
O yüzden en güçlü olduğu şehir. Niye siyasal ve idari? Beylikler döneminde her şehir, bölge beylerle idare edilirken soya dayalı, kana dayalı, babadan oğula devredilen beyliklerle Ankara seçime dayalı ahilik sistemiyle yönetiliyor.
Evet.
O yüzden bir nevi cumhuriyet diye tanımlandı.
Yönetildi. Evet. Peki son olarak Metin Bey, Ankara Kulübü'nün faaliyetleriyle ilgili neler söylersiniz bize?
Ankara Kulübü bir kamu yararına dernek. Bu yıl 90. yıl dönümünü kutluyoruz. Ankara'mızın 20 küsur ilçesinde şubesi olan, birçok kolu, birimi olan bir dernek ve her gün birkaç yerde bizim etkinliğimiz vardır. Seymenlerimiz bir yerdedir, bacarenlerimiz bir yerde ve tamamen kamu yararına etkinlikler, sosyal sorumluluk projeleridir bunlar.
Evet.
Yani bize gelir getirecek hiçbir şey yoktur buralardan.
Hı hı. Evet.
Biz kamu yararına, etkinliklere, sosyal sorumluluk projelerine koşarak gideriz. Eğitim kurumlarına koşarak gideriz, okullara, tüm okullara, üniversitesinden ilkokuluna kadar.
Hı hı.
Ankara'nın tanıtımıyla, ülkenin tanıtımıyla ilgili bunlar da bitmiyor. Her gün birkaç tane bizim etkinliğimiz vardır. Birçok da kolumuz var. Yani çok yoğun, çok çalışan, çok çalışkan bir dernek.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Sağ olun davet için. Vallahi çok sevindim. Bir haber, gerçekten başarılar diliyorum. Çok da güzel bir stüdyo ortamı olmuş. Bu bir fedakarlıktır.
Evet.
Her birinize ayrı ayrı, başta Sayın Başkan olmak üzere tüm ekibe ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu bir vefadır, bir çiledir.
Ama güzel bir şeydir. Bu topluma dönük, kamuya dönük işler. Biz hayatımızı hep öyle geçirdik zaten.
Evet.
Böyle olan işleri de çok seviyorum. Sizleri de yürekten tebrik ediyorum. Umarım çok daha başarılı olursunuz. Sizlerdeki tanıyorum zaten.
Evet.
Enerjiyi biliyorum, birikimi biliyorum, heyecanı biliyorum. İnşallah çok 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 daha iyi yerlerde olacak ve orada eminim olacağına başarılar diliyorum tekrar.
Çok teşekkür ediyorum Metin Bey katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Sevim Hanım.
Bir Haber TV'nin değerli izleyicileri, Metin Bey'le bu güzel sohbetimizi gerçekleştirdik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.